20245 İlahi Rıza Hudutları. Elp Kalp Ten İman. İlahi Rıza Hudutları. İlahi Rıza Hudutları Hazreti Allah, C.C., bizi hudutlarla çevirmiştir. Ayet-i kerimede, Allah'a tevbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû ve secde edenler, iyiliği emredip kötülükten vazgeçirmeye çalışanlar ve Allah'ın hududunu koruyanlar var ya, işte bu müminleri müjdele. Tevbe, 112, evvel güzel bir tevbe etmemizi istiyor. Tevbeden murad insan evvelki hayatından sıyrılacak. Cenab-ı Hakk'a yönelmeyi azmedecek. Geçtiği yollara dönmeyi ateşe girme mesabesinde görecek. Bu lütfa mazhar olduktan sonra ne lazım? İbadet lazım. O yolda yürümek lazım çünkü o yol kestirmeden Hakk'a gider. Sonra onu günah batağından çıkaran ibadet için huzuruna almakla şereflendiren, kendisine yaklaştıran mabuduna hamd etmesi lazım. Ondan sonra oruç tutmak lazım ki nefsin arzuları gemlensin, tezkiye bulsun. Rükular, secdeler çoğaltılacak, çok çok namaz kılınacak. Bunları yaptıktan sonra iyiliği emreder, kötülükten nehyeder olamamız icap ediyor. Bu şekilde bu güzel işleri yaparsak Hazreti Allah'ın çizdiği bu rıza hudutlarını aşıp taşmazsak bu hudutlar içinde kalmış oluruz. Nefsin tabiatında şehvete, günaha ve kötülüğe meyil vardır, gücünü hep o yolda kullanır, işte bunun adı nefstir. Nefs vücudun içinde pusuda bekleyen yedi başlı ejderhadır. Haset, riya, kin, kibir, şehvet, gadap, yalancılık gibi hayvanı sıfatlardan hangi sıfatta kişiyi yakalarsa onu alır cehennemin ortasına kadar götürür. Tahribatı dış düşmandan daha büyüktür. Eğer dizginlenmezse Hazreti Allah'ın koyduğu hudutları aşar, gayesine ulaşır. Hakiki imana sahip olabilmek ve o imanı koruyabilmek için nefsle mücadele şarttır. Hazreti Allah, C.C., nefsin her türlü hile ve desiselerinden cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Sözler ve notlardan, Ömer Öngüt Efendi Hazreti. Top.